Selahaddin, Mısır'ı savunabilecek mi? Yoksa bu kuşatma onun Kudüs hayallerinin sonu mu olacak? Kral Amalrik hem tahtı hem oğlunu kurtarabilecek mi? İşte tüm detaylar. Toplanın, büyük savaş kapıda. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi kırk dördüncü bölümde nefesler tutuluyor. Selahaddin Şemse'yi kurtardı ama bu zaferin tadını çıkarmaya fırsatı yok. Çünkü Bizans donanması Dimyat'a çıkarma yaptı. Üstelik Haçlılar da Kahire kapılarında. Selahaddin Mısır'ı korumak için mücadele ederken ona destek verecek en büyük isim Sultan Nureddin olacak. Fakat bu kadar kolay mı? Düşman Nureddin'in sefere çıkmasını engellemek için çoktan harekete geçti. Öte yandan Kral Amalrik hem Kahire'yi hem de oğlunun geleceğini kurtarma peşinde. Çünkü Prens Baldwin cüzzam oldu ve tek umudu Selahaddin'in yanında olan Hekim Latif. Sizce Amalrik Kahire'yi ve oğlunu kurtarabilecek mi? Yoksa Selahaddin hem topraklarını hem de kaderini mi belirleyecek? Peki Selahaddin'in hamlesi ne olacak? Kudüs hayali gerçek mi olacak yoksa tarih değişecek mi? Tahminlerinizi yorumlara yazın ve videoyu arkadaşınıza gönderin. Yeni bölümler ve daha fazla dizi dedikodusu için takip etmeyi unutmayın. Öpüldünüz, görüşürüz.